Merhaba, Yunus hastanede.
Asya Kayra abi geldi. Güzel.
Merhaba, Yunus'ın hastanede konuşan. Hasta. Merhaba, Yunus'un Uf, hastane dokuz. Hasta. Hastane dokuz. Hastane. Hasta. Hasta. Çok. Ne haber yapma? Hastane.
Gel Kayra'cığım. Hoş geldin.
Hoş hoş.
Asya Kayra abiye hoş geldiniz.
Asya abi hoş geldin.
Dur bekle ama gör önce. Önce gör sonra söyle. Söyle.
Söyle abi hoş geldin. Ne hoş.
Ya benim adım Asya.
Söyle benim adım Asya.
Sen de Kayra.
Benim kaya.
Tanıştığıma.
Boşluğuma benim adım.
Heh, aferin kızım.
Ben de.
Biraz dinleyeceğim Kayra'cığım.
Aferin.
Biraz dinleyeceğim mi?
Hayır.
Dinlemeyeceğim. Hemen geçelim mi? Tamam. Tamam.